Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında sebzeli köfte tarifi vereceğim. Önce köftemi hazırlıyorum. 400 gram kıymamı büyük bir kaseye koydum. İçerisine 1 adet yumurta, 1 adet rendelenmiş soğan, 3 diş sarımsak, onları da ekliyorum. 3 yemek kaşığı galeta unu, çok dolu olmayacak şekilde. İsterseniz 3 dilim ekmek içi de kullanabilirsiniz. Şimdi baharatlarımı ekleyeceğim. Yarım çay kaşığı karabiber. İstediğiniz kadar ilave edebilirsiniz. 1 çay kaşığı pul biber. Yarım çay kaşığı kimyon. Sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Ve yarım tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Maydanozu biraz yoğurduktan sonra ilave edeceğim. Şimdi iyice yoğuruyorum. Köftemi biraz yoğurdum. Kıvamı gayet güzel oldu. Eğer sizinki hala cıvıksa biraz daha galeta unu ilave edebilirsiniz. Şimdi doğramış olduğum maydanozumu ilave ediyorum. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Bu köfteyi iyi yoğurmanız gerekiyor. Yaklaşık 5 dakika daha yoğuracağım. Ondan sonra şekil vereceğim. Köfteyi yoğurdum. Şöyle elimi suyla ıslatıyorum. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimle yuvarlıyorum. İsterseniz daha da küçük yapabilirsiniz. Köftelerime şekil verdim. 27 adet çıktı. Şimdi üzerini streçle kapatıyorum ve dolaba kaldırıyorum. Ben de bu arada sebzelerimi soteleyeceğim. İki tavama yağ koydum ve kızdırdım. Bir tavada patlıcanlarımı kızartacağım. 3 adet patlıcanımı ben küp küp doğradım. İlave ediyorum yavaş yavaş. Şöyle karıştırıyorum. Çok böyle kızartmayacağız. Hafif sotelenmesini, hafif kızarmasını istiyorum. Şimdi diğer tavama da 3 adet küp küp doğramış olduğum patateslerimi ekliyorum. Diğer tarafına da biberlerimi ekliyorum. Arada karıştırarak bütün sebzelerimin kızarmasını sağlıyorum. Patlıcanlarım kızardı. Dediğim gibi çok kızartmaya gerek yok. Fazla yağını süzdürerek borcama alıyorum.
Biberlerim de kızarmış. Onları da alıyorum. Kızardıkça sebzelerimi alıyorum. Patatesleri çok az daha kızartıp onları da borcama alacağım. Patateslerim de oldu. Onları da alıyorum. Patateslerimi aldıktan sonra aynı tavada şöyle 3 adet domatesi 4'e böldüm. Onları ekliyorum. Biraz onları da kızartacağım. Pişen domateslerimi de alıyorum. Köftelerimi kızartmak için tavaya yağ koydum ve kızdırdım. Hazırlamış olduğum köfteleri koyuyorum. Köftelerimin her tarafını kızartıyorum şimdi. Şöyle sallayarak her tarafının eşit şekilde kızarmasını sağlıyorum. Tabii çok kızartmıyoruz, fırında da pişeceği için. Köftelerim de artık oldu. Altını kapatıyorum ve bir kaba boşaltıyorum. Bütün sebzelerimi kızartmıştım. Şimdi üzerine kızartmış olduğum köftelerimi ekliyorum. Şöyle diziyorum. Köfteleri de üzerine dizdikten sonra salçalı sos hazırlıyorum. Bir kaseye dolu dolu bir yemek kaşığı domates salçası ekledim. Biraz da tuz ilave ediyorum. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar. Şimdi sıcak su ilave ediyorum yavaş yavaş. Salça iyice eriyene kadar karıştırıyorum. Yaklaşık 1,5 su bardağı sıcak su ilave ettim. Sosumu şimdi sebzelerimi ve köftelerimin üzerine döküyorum. Şöyle iki tarafını da bir sallıyorum. Üzerine kapatacağım yağlı kağıtla. Yağlı kağıdımı ıslattım. Şöyle kapatıyorum. Isıtılmış 180 derece fırında yemeğimi pişiriyorum. Yemeğim fırında yarım saat pişti. 5 dakikada dinlendirdim. Üzerinden yağlı kağıdı alıyorum. Çok güzel gözüküyor. Yanına pilav ve cacıkla güzel olur. Mutlaka deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.